Güneş Sigorta'nın kuruluşu bin dokuz yüz elli yıllara dayanmaktadır ve ülkemizin en köklü sigorta kuruluşlarından biri olarak tanımlanabilir. Güneş Sigorta'nın ortaklık yapısında şirketin ana hissedarı Vakıfbank ve iştirakleri olarak görülmektedir. Güneş Sigorta hisse senedi genel görünümüne baktığımızda Eylül iki bin on yediden günümüze uzanan grafik fiyatın bu süre zarfında istikrarlı hareket etmediğini gösteriyor. Grafikte görünen agresif hareketler içerisinde iki bin on altı ve iki bin on sekiz yılları arasında yükselme eğiliminde olan fiyatın iki bin on sekiz iki bin on dokuz aralığında bir üçgen içerisinde sıkıştığını, üçgenin aşağı kırılması sonucu gerileyen fiyatın sıfır seksen sekiz seviyesinden destek alarak ivmeli bir yükseliş kaydettiği görülüyor. Borsa İstanbul'da işlem gören Güneş Sigorta hisse senetlerine teknik olarak bakmak gerekirse, iki bin on yedi ortalarından başlayan ekrandaki grafikte fiyatın kahverengi çizgilerle gösterilen yükselen kanallar içerisinde hareket ettiği göze çarpıyor. iki bin on dokuz ortalarında son yılların en düşük seviyelerini gören fiyatın ilerleyen zamanda tüm kanalları test ederek zirveye tırmanışı göze çarpıyor. Kanal üstlerini Ocak ve Şubat aylarında üç ve üç sıfır sekiz gibi rekor fiyatlarla test eden Güneş Sigorta hisse senedi küresel salgın nedeniyle aniden ivmeli bir düşüş yaşayarak aşağılarda bir elli ve bir yetmiş seviyelerine kadar esniyor. Bu bölgeden destek bulan Güneş Sigorta hisse senedi gözünü tekrar yukarı dikerek son dört haftayı pozitif kapatmayı başardı. Günlük grafiği detaylı incelediğimizde grafikte mavi olarak görünen yükselen trend göze çarpıyor. Bu trend on Mart tarihinde aşağı yönlü kırılarak ayı piyasalarını başlatsa da kısa zamanda kendini toparlayan fiyat on altı Nisan tarihli günlük kapanışı ile bu trendin tekrar gündeme gelmesini sağlıyor. Ayrıca kırmızı kesik çizgiyle gösterilen düşen trendin yukarı yönlü kırılması yükselişi onaylayan bir diğer etken olarak düşünülebilir. Güneş Sigorta hisse senedine kısa vadeli yorum yapabilmek için dört saatlik grafiğini incelediğimizde fiyatın on yedi Mart iki bin yirmiden sonra yükselişe geçerek grafikte pembe ile gösterilen yükselen kanal içerisinde hareket ettiği görülüyor. Kanal üst bandına çok yakın bulunan fiyat son kapanışını iki yetmiş sekiz seviyesiyle gerçekleştirdi.
Tekniğine uygun davranması durumunda grafikte belirtilen kanal içinde hareket etme ihtimali yüksek olan Güneş Sigorta hisse senedi için bir haftalık kanal alt bandı iki kırk iki ve iki elli dokuz aralığında, kanal üst bandı ise iki seksen bir ile iki doksan sekiz aralığında bulunmaktadır. Fiyatın geri çekilmesi ve kanal alt bandını aşağı yönlü kırması durumunda ilk hedefi en yakın destek seviyesi olan iki kırk yedi seviyesi olacaktır. Fiyatın kanal üstünde kapanışlar yapması durumunda ise üç sıfır beş seviyesi ile yeni tarihi zirveleri test edebilir.